Saç boyaları.
Şimdi efendim tabii değerli bir kadın doğumcu kardeşimin yanında konuşmak, özellikle bu konuda kendisine kusura bakmasın diyorum ama saç boyalarında baktığımız zaman Türkiye'de ve dünyada iki tane kanserin önemli olduğunu görüyoruz. Erkeklerde prostat kanseri, hanımefendilerde de meme kanseri. Şimdi bakıyoruz prostat kanserinde özellikle sigara dumanı, egzoz gazları ve böcek ilaçları çok etkili oluyor. Özellikle işte sebzeler ve meyveler üzerinde olan ilaçlar. Peki hanımefendilere geldiğimizde, meme kanserine geldiğimizde baktığımız şeyler bir, deodorantlar, iki, saç boyaları, üç, deterjanlar ve böcek ilaçları çok etkili oluyor. Peki saç boyalarının bir başka etkisi var mı? Özellikle hamileliklerde çok büyük etkisi var. Saç boyalarının ne kadar saç boyanız artıyorsa yapılan çalışmalarda özellikle saç boyalı olan insanların çocuklarında lenf kanseri ve löseminin daha arttığı görülmüş yapılan çalışmalarda.
Evet, yani bizim önerimiz saç boyasını hamilelikte özellikle kimyasal olanlarını kullanmamak.
Tabii.
Organik olanları, o da diplerini fazla, zaten organik olanlar hemen belli oluyor. Çünkü kimyasal bir ayda, 1,5 ayda çıkarken organikler 2 haftada hemen saçtan gidiyor.
Yakıyor zaten hemen.
O kadar çok emilmediği de gözüküyor. Dipleri yapacak şeyleri, saç derisine gelecek şeyleri çok fazla yapmadan organik boyaları kullanmak istiyorsa kullanabilir.
Zaten normalde hamilelikte ya da değil, anladım ki organik boyalar bizim yol alacağımız boya çeşitleri.
Evet.